Başlıyoruz.
Of çiko canım çok sıkıldı. Acaba şu çantanın içine hokus pokus yapacağım. Sen çıkar mı acaba bana sürprizler? Okus pokus. 29. Gelsin bana içinden sürprizler pokus.
Of, Çiko yerinde yine yok. Ela neredesin? Ela ne yapıyorsun annem burada?
Okus pokus yapacağım, içine bakıyordum.
Ne? Okus pokus mu yapacaksın?
İçinden bana sürprizler çıkar mı diye acaba.
Hadi canım, öyle sürpriz çıkar mı hiç? Aa, Ela o karlar ülkesi. Hikaye kitabı nereden gelmiş bakayım?
Okus pokus yaptım ben.
Aa, onunla mı çıktı bu? İnanmıyorum Ela okus pokus yapmış, çantasında başka ne var?
Bir de çantada çıkmış.
Aa, o çantan vardı zaten senin. Bakalım. Aa, ne bunlar böyle? İnanmıyorum Ela nasıl? Yumurtalar çıktı. Kaç tane yumurta çıktı? Vay vay, neler neler çıkmış.
Hadi bakalım mı?
Okus pokusla mı geldi bunlar buraya? Çiko nerede? Yukarıda mı? <laughs>
Bak.
Ne kadar güzel bir hikaye kitabı gelmiş.
Bak anneciğim, bundan yaptım.
Ela okus pokus yapmış. Çantasından çıktı bunlar ya.
Hadi anneciğim aç.
<laughs> Bir bakayım dur. Ay ne kadar güzel top varmış. Ela inanmıyorum ya. Bunları siz gitmiş almışsınızdır. Okus pokustan çıkar mı hiç bunlar?
Anne gerçekten almadık abimle.
Aa, sihirli bir değneği varmış Ela'nın arkadaşlar. Bakar mısınız?
Böyle yaptık. Okus pokus bana sürprizler çıksın pokus dedim geldi.
Aa, inanmıyorum. Ela bu bir rüya mı yoksa? Rüya mı görüyoruz biz?
Hayır değil anneciğim.
<laughs> Değil mi? <laughs> Çiko da yukarıda cak cak ötüyor. Bizi konuşturmuyor burada. Hadi açalım bakalım.
Hadi açalım.
Aa, babacık diyor bizim kuşumuz artık arkadaşlar. Çiko konuşuyor.
Açtım.
Evet, sürpriz yumurtamızı açıyoruz. Ela, Çiko da geldi. Gördün mü? O da merak ediyor yumurtanı. Topla oynar galiba o. <gasps> Çiko gel hadi bak, Ela ne açıyor? Sürpriz yumurta açıyor. Gel sen de bak. <gasps> Yıldızlar, oyun hamurları, top. Vay vay vay.
Squishy.
Aa, squishy mi? <gasps> İnanmıyorum. Ela'nın en sevdiği oyuncaklardan. Çok güzelmiş, yumuşacık. Bakın arkadaşlar çok güzel. Bir tane yıldız kalıp çıkmış oyun hamuruna. Vay, lollipop da çıkmış Çiko bak.
Çiko bak merak ettim.
Bak topla oynayabilirsin sen, gel gel. Şekerden de tattırsın sana Ela. Çok güzelmiş.
Çok seviyor Çiko bu arada şekeri.
Vay vay Ela, okus pokus yapsak bu çantadan benim istediğim şeyler de çıkar mı ki? Ne isterim ki ben? Biraz düşüneyim bari. Ela bana okus pokus yapsın, çantadan çıkarsan topla oynayacak galiba Ela. Bak bak. <laughs> Çiko. Bak sana Ela top verdi. Bak oyna. Evet evet evet. <laughs>
Yumuşacık istediği kadar oynayabilir.
Ela bunu bence o deler. <laughs>
Haydi anlat küçücük parçaları.
Bir köşesinden yırtar, yemeye çalışır anneciğim. Baksana nasıl oynuyor, nasıl güzel. <laughs>
Canım. Bak.
Hadi diğerlerine de bakalım mı? Onlar da merak ettim ben neler varmış.
Evet şunlardan.
Bu sihirli değnek çok güzel bir sihirli değnek ya. Bir de oyun hamurumuz çıktı mavi.
Peki şuna bakalım mı?
Çok güzelmiş rengi.
Şuna bakalım mı anneciğim?
Anneciğim ona bakalım, hadi aç. Aç bakalım, Çiko da merak ediyor ne çıkıyormuş. Wow, Ela bir kere de açtı. Haydi bakalım.
Şuradan açılıyor.
Aç anneciğim. Evet, 1, 2. Açılıyor mu? Hadi 3 diyeyim, açılsın. Vay vay vay, içinden neler çıkacak. Ela dövme mi çıkıyordu bunlardan?
Evet dövme çıkıyor anne.
Ay Ela şimdi dövmeyi yapacak bakalım. Eline nasıl bir dövme çıktı? İstediği gibi mi? Kalp mi? Yıldız mı? Barbie'li mi? Vay vay vay, bir bakayım.
Burada dövme var. Şuradan var.
Bir bakayım, bir bakayım, çok merak ettim. Ela da merak etti. Neyli bir dövme acaba? Ela sen bu dövmeleri çok mu seviyorsun? Senin istediklerin gelmiş hep bu çantadan. Hı?
Şu şuralarda dursun.
Şuralarda dursun arkadaşlar, bakamadı. Evet Ela neye benziyor biliyor musun içindeki?
Anne bak.
Kırmızılı bir şeyler galiba. Evet gene bir araba çıktı Ela'ya. Ona da bakarız şimdi. Bakalım şuna bir bakacağız. Evet Ela açıyor şu anda.
Ejder. Ben bunu tanıdım.
Ejderha mı çıktı?
Bu Jake ejdere dönüşen karakter.
He, hadi aç bakalım. Yapmayacak mıyız koluna?
Şimdi bunu da açalım yaparız.
Ela tanımış.
Bak.
Evet maviyi de açıyoruz. 1, 2. Ondan da dövme çıkar mı ki Ela?
Aynısının çıkması tahmin etmiyorum.
Ela bu sefer bana çıkanı yapabilir miyiz? Dövmeyi. Benim olsun mu bundan çıkan? Ha? Olsun mu anneciğim?
Hayır, ikisini de ben yaptım.
Ama bana hiç yapmadı. Hep kendine yapıyorsun. Ay, arkadaşlar duyuyor musunuz Çiko'nun sesini? Ne kadar çok konuşmaya başladı.
Kuş değil mi anne?
Heyecanla bekliyoruz. Ela benimle paylaşmayacağını söyledi. Ben yine üzüldüm. Bir dövmesini bana yaptırmıyor.
Acaba.
Vermiyor bana. Ay ne çıkacak acaba? Aa, pembe bir şeyler gördüm.
Çok güzel şeyler çıktı bana, ben bunu bayıldım.
Ay çok güzel çıktı bu sefer, pembeli pembeli kızlar için bir şeyler çıktı arkadaşlar. Bunu hemen yapmalıyız. Çok güzel görünüyor. Ay evet bu Ela bana ver annem dövmeyi ne olursun. Ama Ela bana hiç vermedin bu zamana kadar. Bir kerecik de ben dövme yapmak istiyorum.
Bunu çocuklara özelmiştir.
Ama anneciğim bir kere de bana yapalım.
O zaman bunu yapalım istersen.
Bunu mu veriyorsun bana? İyi tamam anlaştık, bunu yapalım. Hadi şimdi seninkini bir açalım bakalım neyliymiş. Açamadın mı hala?
Hayır açıyorum.
Ela açamadı hala.
Evet, açıyoruz, açıyoruz.
Evet.
Aha, mavili bir şeyler çıktı Ela. Balık mı yoksa?
Balina değil.
Ne?
Köpek balığı.
Köpek balığı çıktı. Ela köpek balığını yapacak. Ben de bu ejderhaya dönüşen Ela'nın bildiği bir karakteri yapacağım.
Ejder.
Bakalım hangimizinki güzel olacak. Hadi yapıştıralım. Evet arkadaşlar, Ela'la birlikte yapıştırdık. Bakalım hangimizinki güzel olacak. Ela açmaya başladı bile. Wow, çok başarılı bu sefer. Hiç kaymadı. Çok güzel görünüyor. Bakayım. Wow, çok güzel oldu.
Acaba seninkine bakalım.
Dur bakayım, dur. Köpek balığı çok güzel oldu. Ela da benimkini açsın. Yavaş yavaş bakalım nasıl olacak. Evet, yavaş aç anneciğim. Güzel olsun. Güzel olmasını istiyorum. Yarısı kalmasın.
Anne şu orada kalmış. Aa, ama ben yaparım böyle.
Ay Ela, ama çok hızlı yaptın. Çok hızlı yaptın. Ha, tamam, hadi bir daha yap bakalım. Bekliyorum. Bu tarafından aç şimdi. Bu tarafından aç. Evet evet, yavaş yavaş. Evet, oluyor. Oo, yarısı.
Kalmış.
Ya yapıştırma artık geri. Bozulacak. Çek artık. Aa.
Bak.
Ela benimkini bozdu ya.
Sen dedin ama çıkar diye.
Ama anneciğim ya, bozdum benimkini. Benimki güzel olmadı. Seninki çok güzel oldu.
Tamam. Niye gene yapıştırırız.
Ya nasıl yapıştıracağız? Olmaz ki bak.
Yapışkan yapıştırana.
Karışık karışık bir şeyler oldu.
Acı ejdersini. Ama benimki size burası olmuş.
Ah seni yaramaz. Kendininki ne kadar güzel yaptı. Benimkini güzel yapmadı. Üzüldüm şimdi. Ben düşüneceğim şimdi. Okus pokus yapacağım bakalım bu çantamdan neler çıkacak.
Anne bunu açalım mı?
Bu sihirbaz değneği benim olabilir mi Ela? Bu değnek benim olabilir mi?
Olur.
İyi tamam, teşekkür ederim.
Acaba bana ne çıktı acaba?
Şunu yapıyorduk biz sahi. O neymiş acaba? Bakayım anneciğim. O neymiş? Ay ne kadar güzel çıkartmalar çıkmış. Arkadaşlar bakar mısınız? Ela'ya bileklik çıktı. Pembe, sarı. Harika, çok güzel. Çok beğendim. Eflatun renklerine bir bileklik.
Acaba bu dövmelerden mi?
O neymiş? Evet Ela'cığım, onlar çıkartma. Yapıştıracaksın defterine, tamam mı? Bugün gene Ela çok güzel şeyler çıkardı. Okus pokus yaptı. Ben alıyorum, gidiyorum bu değnekle kendime.
Anne dur, bunu açmıyorum.
Okus